Bu haftaya damgasını vuran en büyük haberimiz de atsız cirit Cem Bey.
Evet, atsız cirit mevzusu önemli bir mevzuydu.
Evet. Yani gerçekten bu haftaya damgasını vurdu.
Cirit var, at yok.
Evet.
Efendim, önceki Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanı Fatih İstanbulluoğlu ve onun saz arkadaşı Sinan Seçer'in döneminde yapılan atsız cirit müsabakalarıyla ilgili işte Macaristan'a gitmişler. Bir de onu da söyleyeyim, biz bununla ilgili bir şeyler söyledik ama ülkeleri yanlış söylemişiz. Ya ülkeyi yanlış söylemiş olmamız bu gerçeği değiştirmez. Almanya, Macaristan veya biz demişiz ki Bulgaristan. Bunlar önemli şeyler değil. Bu tür şeyleri yanlış istihbarat almışsınız diyerekten hedef saptırmanın bir manası yok. Şimdi cirit oynayacaksak ciriti atla beraber oynayacağız. Doğru mu? Futbol oynayacaksak kramponumuz olacak. Futbol topumuz olacak.
Topumuz olacak.
Doğru mu? Basketbol oynayacaksak basket topumuz, basket potamız olacak. Voleybol oynayacaksak filemiz olacak. Doğru mu? Bunlar su götürmez gerçekler. Şimdi cirit Erzurum'dan çıkmış, Erzurum'dan doğmuş bir atasporumuz. Ve gerçekten cirit Türk milletinin cesaretini, mücadeleci kimliğini, savaşçı kimliğini ortaya çıkaran çok önemli atasporlarımızdan birisi. Şimdi atsız cirit olur mu? Atsız cirit olmaz. Ama işte bir başka ülkeye atları götürmek, onları işte belli bir karantina dönemleri falan var. İşte pediatri denilen belgelerinin olmaması, buradan ciritçileri alıp işte Macaristan'a, Almanya'ya götürüp orada at kiralayarak cirit yapmanın pek de ciridin nasıl söyleyeyim doğasına uymayan bir iş olduğunu, bu işin altında amacın cirit yapmak değil, amacın malı kapmak götürmek, amacın gidip eğlenmek, yemek içmek, amacın diskolara gidip kumarhanelerde gidip kollu para makinalarını çekmek olduğunu, amacın içki içmek, gezmek, tozmak olduğunu hepimiz anlıyoruz, eşek değiliz. Siz bizi eşek zannediyorsunuz, biz eşek değiliz. Atsız cirit olmaz. Bu bir.
Eşeksiz olur mu Cem Bey?
<laughs> Şimdi gelelim ikincisine. Efendim bir defa siz cirit sporunu dejenere etmek, onu yok etmek için aslında yurt dışında cirit yaparak, atsız cirit yaparak siz aslında ciridi dejenere ediyorsunuz, onu sulandırıyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, bundan önceki federasyon bugüne kadar adaydınız da Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Türk Cumhuriyetlerinde, Katar'da geziyordunuz da acaba bu dönemde neden aday olmadınız? Neden aday olmadınız söyleyeyim mi? Çünkü siz yapmış olduğunuz yolsuz ve haksız işlerden dolayı kınama cezası aldınız.
Ve size Spor Genel Müdürlüğü'nden şifaen, yazılı olmasa da şifaen şu söylendi. Arkadaşlar siz bu işin cılkını çıkarmışsınız. Sizinle ilgili bir sürü soruşturma var. Bu soruşturmalar ortada dururken sizin buraya aday olmanız doğru değil denilmiş. Ve bizim Erzurum'un bağrından çıkan, Erzurum'un öz malı olan cirit sporuna siz federasyon tarafından ve Gençlik Spor Genel Müdürlüğü tarafından kınama cezası aldıracak kadar kusurlu hareketler ve işler yapmışsınız. Bugün de kendinizi bana öyle anlatıyorsunuz ki ben kendi kendime diyorum ki bu adamlara Cumhurbaşkanı'nın özel hizmet ödülü vermesi gerekiyor. Neden bu adamlara bu tür şeyleri biz söylüyoruz şeklinde kendi kendime vicdan yapıyorum. Siz Cirit'i dejenere ediyorsunuz. Cirit'in doğasına aykırı işler yapıyorsunuz ve federasyonun paralarını sonuç itibariyle çarçur ediyorsunuz yurt dışında. Cirit oynamaya gidiyoruz diyorsunuz, at yok. Kafanıza göre kendi yandaşlarınızı, saz arkadaşlarınızı, işte içinde gazeteci var, politikacı var, iş adamı var, eğlenceye turizm amaçlı gezi düzenliyorsunuz. Ondan sonra da biz bunu yapmadık diyorsunuz. Şunu söyleyeyim, tabii ki gösteri amaçlı atların gitmesi zor olduğu için yurt dışına gösteri amaçlı bu tür şeyler yapılabilir. Ama bunu böyle sürekli hale getirmemek gerekiyor. Halkta bunun çok önemli bir karşılığı var. Erzurum halkında bunun bir karşılığı var. Tabanda bir karşılığı var. Avamda bir karşılığı var. Ve şunu söyleyeyim, atsız cirit oynayanlarla ilgili birçok yorum geldi. Buradan ben o yorumları okumam mümkün değil. Sinan Seçer kardeşim sizinle ilgili çok güzel şeyler düşünüyor. Halk haberiniz olsun. Erzurum'un tarihine geçtiniz. Ve şunu söyleyeyim, yemin ediyorum gelin bir gün mail kutumu açayım. Atsız cirit yapan arkadaşımız, yaptıran arkadaşımız Sinan Seçer ve onun yönetimiyle ilgili Erzurum halkının söylediklerini lütfen gelin bir okuyun. Yani artık siz çok ünlü bir insansınız. Zaten kaldı ki ünlüsünüz. Federasyonu bırakıyorsunuz, Yakutiye Belediyesi'ne atlıyorsunuz. Yakutiye Belediyesi'nden meclis üyesi oluyorsunuz. Hangi özelliğinizle siz Yakutiye Belediyesi'ne meclis üyesi oldunuz? Bana bir anlatır mısınız? Atsız cirit oynatarak mı Yakutiye Belediyesi'nde meclis üyesi olma hakkını kazandınız? Bunu söyleyeyim.
Biraz sinirleriniz
Şunu söyleyeyim bir de. Bir de bir pony atlar meselesi var Sinan Seçer kardeşim. Yapma benim kardeşim. Sen skandal skandal işlere imza atmışsın. O skandal skandala, skandal skandal atmış olduğun işlerle ilgili de o tatlı dilinle bunların üzerini kapatacağını zannediyorsun. Şimdi Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'na Hollanda'dan, Fransa'dan, oradan buradan 3 tane, 5 tane, 10 tane Küçük dediğimiz yani pony atlardan verdiler.
Pony.
Evet verdiler. Bu atları siz Büyükşehir Belediyesi'ne sattınız mı? Sattınız. Satarken parasını aldınız, ne yaptınız? Federasyonun kasasına mı koydunuz, kendi cebinize mi koydunuz? Sonradan neden federasyonun atlarına Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Büyükşehir Belediyesi baktı? Öyle mi?
Cenap Bey'in
Neden baktı bilmiyorum, kim bakmışsa. Neden Büyükşehir Belediyesi böyle bir bütçe ayırdı bu pony atlara bakmak için? Sonradan bu pony atlar ne oldu?
atların giysileri falan da zaten belediye tarafından alınmıştı. Faturalıydı hepsi.
Anladım, ne oldu bunlar? Bunlarla ilgili ve tekraren söylüyorum. Sinan Seçer yönetimindeki Geleneksel Spor Dalları Federasyonu zamanında verilen pony atlar ne oldu? Büyükşehir Belediyesi'ne kaça satıldı? Gizli bir pazarlık var mı? Ortada 30 bin lira gösterip 210 bin lira almak, 300 bin lira almak gibi bir durum var mı? Yani şunu söyleyeyim. Önceki Geleneksel Spor Dalları Federasyonu ile ilgili elini nereye atıyorsan lime lime dökülüyorlar kardeşim. Ondan sonra da efendim Yakutiye Belediyesi'nde mi? Yakutiye Belediyesi'nde meclis üyesi değil, istersen bu şehre vali ol. Benim için fark etmez. Ben söyleyeceğim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Erzurum halkı atsız cirit oynatan Sinan Seçer seninle ilgili çok güzel şeyler düşünüyor, haberin olsun.
Az önce maillerden bahsettiniz. Çok güzel bir mail gelmişti. Beraber okuduğumuzda bayağı da gülmüştük. Söyleyeyim biraz da halkımız gülsün. Diyor ki vatandaşımız, bunlar ciritsiz atsız cirite gitmişlerse kaç kişi gitmişler?
Evet.
Eğer ki tek rakamlıysa bir kişi hakem, diğerleri de birbirinin üstüne mi binmişler? Acaba kim kimin üstüne binmiş diyor.
Çok güzel, evet diyebilir insan.
Yani bu giden kafile de diyor ki acaba kim kimin üstüne bindi?
Öyle ya, at yok ya, mecburen böyle bir durum.
<laughs> Yani çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız.
Ha, onu da söyleyeyim, bir de önceki federasyonla, yani Geleneksel Spor Dalları Federasyonu ile ilgili yürütülen soruşturmalarla ilgili Sinan Seçer delikanlı olacaksın. Bana telefon açıyorsun, hiçbir soruşturma olmadığını, hiçbir soruşturma olmadığını söyleyecek kadar sen yalancı bir insansın.
Kınama cezası kesmiyorlar ya.
Ve burada beni değil Erzurum kamuoyunu kandırıyorsun sen. Ha, Erzurum kamuoyunu kandırmak da sana hiç iyi, hiç güzel şeyler getirmez diye düşünüyorum. Atsız cirit oynatan, pony atları kaybeden, federasyonun imkanlarını fütursuzca kullanan, federasyona efendim kınama cezası aldıran, başka soruşturmalar varsa da onların da yürütüldüğünü düşündüğüm bir arkadaşımız olan Sinan Seçer bana kendini öyle anlattı ki dedim ki bu arkadaşımız ya evliyadır ya evliya torunudur. Ya 8 cami 4 çeşme yaptırmıştır ya 2 çeşme 8 okul yaptırmıştır. Neredeyse kendi kendimden utanacaktım.
Evet, Sinan Seçer'le ilgili son olarak da şunu belirtelim, devam edelim. Evet, gerekçeli, mantıklı bir Açıklama yapma şansınız varsa mutlaka yapın ama ben şundan yanayım. Atasporumuz olan Cirit'e kınama cezası aldırmanız gerçekten benim şu anda bir Erzurumlu olarak, bir yedi göbek Erzurum olarak gerçekten çok zoruma gitti. Böyle bir hakkınız da yok diyorum.
Şimdi buraya not almışım, müsaade edersen hem de böyle bir hava dağılsın. Cahit Sıtkı Tarancı üstadımızdan diyor ki Cahit Sıtkı Tarancı üstadımız, memleket isterim gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim zengin fakir ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun diyor Cahit Sıtkı Tarancı üstadımız.
Ne kadar güzel.
Buradan Karadayı mağdurları için de aslında diyor ya, memleket isterim ne zengin fakir ne sen ben kavgası olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Şimdi onun için Cahit Sıtkı Tarancı üstadımızı da rahmetle ve minnetle anıyoruz. Bugün çok sinirli ve hararetli bir programdı.
Böyle biraz yumuşatalım, biraz yumuşatalım.
Evet, böyle bir yumuşatalım, böyle bir relax.
Evet.